Arkadaşlar herkese iyi günler. Ben şu an patlıcan musakka yapıyorum. Tabii patlıcanlarımı önceden tuzla bastırdım. Siyah suyunu attım. Güzelce yağda kızarttım. Sosunu falan yaptım. Üzerine buluşturdum. Tabii ben yaptıktan sonra çekim yapıyorum. Çünkü ayrıntılara girmeden, uzatmadan çekim yaptım şu an. Çünkü benim telefonum biraz arızalı olduğu için fazla ayrıntılara girip çekemiyorum. O yüzden fazla ayrıntılara girmeden normal bir şekilde olmuş halini gösteriyorum size. Şu an patlıcan musakka. Ben patlıcanlarımı biraz iri iri doğradım. Kaybolup içinde erimesin, biraz iri dursun diye. Ben böyle seviyorum. Böyle iri doğradım biraz. Evet arkadaşlar, ben musakkam soğansız. Ben soğan katmadım. Soğan sevmediğim için. Soğan seven soğan katar. Sevmeyen de benim gibi katmaz. Evet arkadaşlar, musakkamız bu şekilde. Yani güzel canız oluyor, pişiyor. Az kaldı. Yani gayet güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü yemeğim musakka yemeği. Dediğim gibi soğan katmak zorunda değilsiniz. Ben mesela katmadım. Sevmeyenler katmıyor. Gerçi bundan pek bahsedilmiyor. Soğan katmayanlar, soğan sevmeyenler yemekte soğan katamaz, katmazlar falan diye böyle bir hiç konularda geçmiyor. Soğan sevmeyenleri düşünmüyorlar daha doğrusu. Yani. <laughs> Evet, ben soğansız yapıyorum şu an. Yapacak olanlara afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi günler.